Esma Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız için biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ee,
Uzun yıllardır gıda sektörünün içerisindesiniz. Tabii çocukluk yaşlarda başladınız. Evde anneannenizden, babaannenizden gördüğünüz lezzetleri kendiniz tecrübe edinerek, öğrenerek bugünlere kadar geldiniz.
ay, evet,
Ev hanımıydınız ve on yılı aşkın süredir e, bu sektörde profesyonel lezzetlere imzalar atıyorsunuz.
evet,
Tabii detayları sizden alacağım. Lezzetlerimizin çeşitlerinden bahsedeceğiz. Yine Afyon yöremizin e, vazgeçilmez lezzetlerinden bir tanesi olan katmer konusunda e, burada bir numarayız, iddialıyız.
evet.
İnsanlar sizi tercih ediyorlar, memnun kalıyorlar. Hepsini konuşacağız. Öncesinde kısaca sizi tanıtalım izleyicilerimize. Buyurun.
İsmim Esma, Esma Fındık. Ablam Katmer işletmecisiyim. Ee, on iki yıldır, on iki yıl aşkındır ee, işletmemi bu sektör, bu sektörde hizmet veriyorum.
Bu sektörde hizmet veriyorsunuz. Çocukluk yıllarınıza başladınız.
İşletmemi çalıştırıyorum. Tecrübem çocukluk yıllarıma dayanıyor. Anneannemden, babaannemden e, gördüğüm e, yani reçete olarak olsun, el yapımı, pratiği, tecrübe olarak o şekilde ilerlemeye devam ediyorum.
Onlardan aldığınız bayrağı en iyi yerlerde taşıyorsunuz.
E, evet, evet, aynen öyle. <laughs>
Harikasınız. Evet, burada annelerimizin de mutfaklarda, evlerinde yapmış oldukları lezzetleri, tamamen doğal olan bu lezzetlerimizi gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz bulabiliyorlar, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Ablam Katmer'de bu lezzetlerin çeşitlerini.
E, günlük olarak sıcak e, üretim yapmaktayız.
Hı hı.
E, tercih olan ürünlerimiz başta katmerimiz.
Evet, şimdi tanıtalım mı izleyicilerimize lezzetlerimizi?
Tabii ki.
Başta Afyon yöremizin vazgeçilmez lezzeti katmerimiz.
E, katmerimiz, e, katmerimiz öncelikle adımızın da olduğu gibi, ablam katmeri adımızı aldığı gibi Afyon katmerimiz, e, haşhaşlı, haşhaşlı mayalı bükmemiz, pırasa patatesli, e, mercimekli de olarak satışta var.
Evet.
Yağlı, e, don yağlı, mercimekli, e, adımızın da olduğu gibi geleneksel.
Hı hı. Burada tam şu anda altı değil mi?
E, evet, bugün siparişli bir günümüz olduğu için yardımcılarımız biraz çoğunluklu çalışıyor.
Ekibimiz var. Yardımcılarımız var. Buradan izleyicilerimize el sallayabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin de emeklerinize sağlık diyoruz. Bu muhteşem lezzetleri hem bölge halkına, değil mi? Hem de Türkiye'den gelen birçok kişiye burada tattırıyorsunuz.
Aynen, aynen. Bütün e, müşterilerimiz e, Afyon yöresine ait olduğu için ürünlerimiz tercihen ilk başlarda Afyon bükmesi, mercimekli patatesli olarak, e, haşhaşlı lokumumuz, katmerimiz, bunlar tercihleri.
Hı hı. Hı hı.
Hamur işlerimizde geleneksel olduğumuz için
Harikasınız.
Bu işi gerçekten layıkıyla yapıyorsunuz. Hem e, hijyen gıda sektöründe olmazsa olmazımız.
Evet. Aynen.
Bu konuda da önlemlerinizi alıyorsunuz. E, yine ekip arkadaşlarımız da işlerini layıkıyla yapıyorlar. Hepinizin emeklerine sağlık diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
E, verdiğiniz bilgiler için ve bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ziyaretinize teşekkür ederiz. Her zaman değerli müşterilerimizi de bekliyoruz. Geleneksel afyon bükmemize, ağız açığımıza, katmerimize hizmette sınır yok diyoruz.